Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bir adada bir arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Yanlış anlama.
Uyan Lemur, uyan!
Ha, uyumuyordum ki Nazik Hanım. Sizi rahatsız etmemek için yataktan çıkmıyordum.
Tabii tabii Lemur. Zaten horlayan da bendim.
Aa, ben hiç horlamam ki. Demek ki dün çok yorulmuşum.
Evet haklısın Lemur. Bu ara çok yoruldun. O yüzden sana bir güzellik yapacağım. Hakkın olan yıllık iznini bugün kullanabilirsin.
Ha, yıllık izin mi? Yok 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 Nazik Hanım, hiç gerek yok. Gayet iyiyim baksanıza.
Neyse ne. Bugün izinlisin dedim o kadar.
İyi de yıllık izinde ne yapılır ki?
Onu da ben mi söyleyeyim Lemur? Git eğlen işte.
Yönünü mü kaybettin Lemur? Fener tam arkanda.
Sorma laf atan sorma. Derdim büyük. Galiba Nazik Hanım artık beni yanında istemiyor.
Onu da nereden çıkardın?
Bugün bana izin verdi. Yok neymiş? Yıllık izin hakkımmış.
Ne güzel işte Lemur, azıcık dinlenir eğlenirsin.
İyi de bunca zamandır ondan ayrı bir gün bile geçirmedim. Hatta biliyor musun, yıllar önce bugün tanışmıştık. Ah, ah, ben şimdi ne yapacağım?
Ha, ben ne güne duruyorum Lemur? Seni çok seveceğim bir yere götüreceğim.
Olur. Başka bir işim yok zaten.
Bunu yıllar önce üzerinden uçtuğum bir şehirde görmüştüm. Hep yapmak istemiştim. Evet, salıncağımız da hazır olduğuna göre bin de seni sallayayım hadi.
Ha? Beni mi?
Evet, madem bugün senin yıllık izin günün, önce sen bin, sonra da beni sallarsın.
Ha, çok heyecanlı. Düşmem değil mi?
Sarmaşıklara sıkı tutun, düşmezsin.
Ah, izin günü çok da kötü değilmiş aslında. Oo! <laughs> Ha? Oo, bugün bana neden izin verdiği belli oldu. Demek artık yerime Cesur geçecek. Gidip daktilomu alayım bari.
İzin gününde daktilonu ne yapacaksın Lemur? Hem neden erkenden geldin?
Boşuna saklamaya çalışmayın Nazik Hanım. Benim yerime Cesur'un geçeceğini biliyorum.
Ne? Şimdi anladım. Yoksa Cesur'u buradan çıkarken mi gördün?
Evet, hem de çok mutluydu.
<laughs> Cesur bunu getirmek için geldi. Bugün yıllık izin verdim.
Ha?
Çünkü sana bir sürpriz yapmak istedim.
Ha, sürpriz mi? Bana mı?
Yıllar önce seninle bugün tanışmıştık. Herkes gitse de sen her zaman yanımdaydın Lemur.
<laughs> Unutmamışsınız Nazik Hanım.
Tabii ki unutmadım. Sen benim için çok değerlisin. <clears throat> Hadi pastanı ye. İşlerin iyice birikti.